Gittim şeye, restorana. Bir baktım benim akşam buluşacağım hatunla öğlen seviştiğim hatun iki masa aralıkta oturuyorlar.
Merhaba millet, ben mister Deer. Bugün Sen Olsaydın'ın yeni bölümünde Efe bizlerle. Daha önce yaşamış olduğu bir ilişki deneyimini anlatacak. Biz de o deneyim üzerinden yorumlarda bulunacağız. Yani ben bulunacağım. Sonra size Sen Olsaydın'ı soracağım. Yorumlarda bunları konuşacağız. Evet dostlarım, hazırsanız Sen Olsaydın başlıyor. Evet Efe'cim, hoş geldin. Bugün bizlerlesin.
Hoş buldum.
Daha önce yaşamış olduğun bir ilişki problemini anlatacaksın. Biz de onu yorumlayacağız. Hazırsan başlayalım abi.
Başlayalım. Yaklaşık iki sene önce yaz mevsiminde bir kadınla tanışmıştım. Yazlık bir yerde. Onunla bir böyle flört, öpüşme muhabbetimiz olmuştu. Daha sonra bu yazlık yerden İzmir merkezde buluşmak istedik. Bir ay- ayarlama yaptık. Benim de o zaman işim vardı. İzmir'e geçmiştim Konak civarına. Orada bir otelde oda tuttum. Lobide bekliyordum odayı. Odayı beklerken yani ufak bir çocuk vardı. Onunla böyle oynuyordum. Sonra merdivenlerden bir kız iniyordu. Böyle Rus görünümlü. Siyah saçlı, beyaz tenli bir Rus'tu. Baktım kıza güldüm. O da bana bak- bakıp güldü. Daha sonra kız geçti gitti restoran kısmına. Ben de oturmaya devam ederken iki üç dakika sonra kız geldi, benimle tanıştı. Kızla biraz muhabbet ettik beş dakika kadar. Hadi oturalım bir şeyler içelim, kahve içtik. Daha sonra odaya geçmeye karar verdik. Onun odasına gittik. Odada kıza ben böyle dansla uğraşıyorum. Latin danslarıyla. Birkaç dans figürü gösterirken kızla öpüştük. Sonra kız öpüştükten sonra bana şey demeye başladı. Bana sen zengin misin? Bana ne alacaksın? Gibi şeyler söyledi. Ben de dedim ki sana bir şey almayacağım. Şu an seninle vakit geçirmekten keyif alıyorum.
Peki kız hangi dilde konuşuyordun o sırada?
İngilizce.
Okey.
Zaten o ben Rusça bilmiyorum, o Türkçe bilmiyor.
Ortak dil.
Yani İngilizcesi de çat pattı yani.
Okey, klasik.
Daha sonra biraz daha muhabbet ettik.
Sonra?
Restorana, dışarıda bir restorana gidelim, yemek yiyelim dedi. Öğle vaktiydi işte. Sonra giderken kızla öpüştük bir daha. Yani biraz daha yakınlaştık. Bu sefer işin cinsel tarafını daha da ilerledi. Kız banyoya geçti. Musluğu açtı. Malum pozisyona geldi. Ben de malum pozisyona devam ettim. <laughs>
Ee?
Yani tabii musluk biraz farklı bir fanteziye girdi ama
Fanteziye girdi. Tahmin edebiliyorum da hiç denemedim daha önce. Allah nasip ederse.
umarım.
Bir gün.
Zevkli oluyor, deneyebilirsin.
Yakın zaman deneyeceğim. Partnerlerime bunu paylaşacağım. Evet hocam, sonra?
Biz bu aktiviteyi yaptıktan sonra ben elimi burnuma götürdüm. Böyle inanılmaz kötü bir koku vardı. Cinsel e, şeyde hani elimi sürmüştüm vajinasına. Ya yaptığıma o an o kadar pişman oldum ki anlatamam yani.
Ya o cinsel yaşadığına pişman oldu.
Evet, cinselliği yaşadığıma pişman oldum.
Kız sana söylemedim bunlarla alakalı bir şey.
Ben ona e, bir şey almayacağım dediğim zaman da adet döneminde olduğunu söyledi. Ben de dedim ki bence beni kandırıyorsun dedim. Kız da evet dedi.
Açık sözlüymüş ablamız.
Evet öyleydi.
Biraz saf ve salakmış ama kandıramamış da.
Biraz yakaladım sanki.
E, e sonra muhtemelen adetinin son dakikaları, son anları olduğu için o yüzden kokuyor olabilir. Bakımsız olduğu için kokuyor olabilir, bilemeyiz. E sonra neler oldu hocam?
Bence bakımsız olduğu için de olabilir. Çünkü otel odasında belki bir haftadan fazla kalmış. İşte elbiseleri falan böyle etrafa saçılmıştı. Biraz da kirliydi bazı elbiseleri falan. Bakımsızlığı da bir ihtimaldi. Yani ben de öyle düşünmüştüm zaten. Daha sonra dışarıda yine restoranda yemek yiyelim'e geldi muhabbet. Gidelim dedik. Tamam gidiyoruz. Gittik oturduk kızla. Önüne menü geldi. Bütün nerede yengeç, kalamar,
Kalkan.
kalkan ne yemek varsa söylüyor böyle.
Hesap kalkmaya başladı.
<laughs> Neyse ondan sonra ben de dedim ki kıza. Dedim tabii ki söyleyebilirsin istediğini dedim ama sen ödersin dedim. Kız da bana dedi ki benim cüzdanım yanımda yok. Bu arada kız böyle şey bayağı ilgilenmemeye başladı. Benimle Rusça falan konuşuyor. Böyle telefonla ilgileniyor sürekli falan filan. Böyle çok dengesiz hareketler yapıyordu yani.
Kendini deliye vurmaya başlamış.
Ha işte. Benim önümde Sezar salata, kız <laughs> karidesler maridesler dizmiş. Baktım mı bu iş böyle olmayacak. Kız bir de bir şeyler daha söylemeye çalışacak. Dedim tamam buraya kadar ben ödüyorum seninkini. Çünkü şu, aklımda şu oldu o an. Kızla aynı oteldeyim ve bunu görüldük beraber.
Kafa hemen nereye gidiyor bak, görüyor musun?
Yani başıma bir bela alabilirim burada. Çünkü kızın da dengesiz davranışları. Yani değmez dedim. Hesabı ödedim ve kalktım. Yani şey de aklıma geldi. Tuvalete gidip çıkmak da olabilirdi diye düşündüm.
Evet.
Ama dedim yani bu aynı otelde olmasam mesela belki böyle bir şey yapmazdım ama dedim başıma bela almayayım boşu boşuna, ödedim çıktım. Zaten akşam da başkasıyla görüşecektim. Çok da fazla vaktim yoktu. Ondan sonra orada bıraktım kızı. Gittim otel odasına. Rahatladım, duşumu aldım falan filan. Ondan sonra benim akşam buluşacağım kadın,
Hatun arkadaş asıl istediğimiz kişi.
nasıl istediğimiz kişi, daha önce de görüştüğüm kişi bana yazdı. Dedi ki şu restorandayım. O restoranda o kızla yemek yediğim restoran.
Tesadüfe bak sen. Ee?
Ben de şöyle düşündüm. İki saat geçti aradan. O kalkmış gitmiştir. Yemeğini yemiştir. Gitmiştir. Tek başına ne yapacak diye düşündüm. Gittim şeye, restorana. Bir baktım. Benim akşam buluşacağım hatunla öğlen seviştiğim hatun iki masa aralıkta oturuyorlar.
Kötü. Üzücü.
Hemen gittim arka sokağa, dedim ne yapsam ne yapsam. Bir beş dakika düşünmüşümdür yani. Aristo gibi düşünüyorum yani.
Nasıl çıkarım bu yoldan?
Ondan sonra dedim ki ben hatuna yazayım. Yani zaten yalan da söylemiyorum bak. Diyorum ki öğlen orada yedim.
Evet. Bak dürüst de.
Yani Öğlen orada yedim. Gel başka yere gidelim dedim. Benim akşam buluşacağım hatun da dedi ki evet burası zaten başarısız. Gel başka yer diyelim.
Evet.
O yanıma geldi. Sonra başka yere geçtik.
Aha.
Bu arada kadın bana bira kokuyorsun falan da dedi yani o şey yaptım, bira içmiştim hatunla, o öğlenki Rus hatunla. Ya böyle bir sezinledi gibi geldi bir şeyler olduğunu ama sonra ben de dedim ne yapalım, al- alkoliksem ne yapabilirim falan demiştim. Yani öyle akşam da şey yaptık.
İyi, güzel.
O günü öyle bitirdim. Evet.
Evet, şimdi yani aşağı yukarı zaten anladınız. Hızlı bir şekilde özet geçiyorum. Sen bir hatun arkadaşla yazlık bölgesi tanışıyorsun. Sonra kendisiyle merkezde görüşelim diyorsun.
Evet.
Sen e, o iş, o iş çıkışı saatten önce sen orada olup oteli tutuyorsun. Lobide işte odanı beklerken Rus bir hatunla kesişiyorsun. Bir gülümseme oluyor aranızda. Sonra hatun işte restoran kısmına giriyor. Sonra muhtemelen senin aklına yazmış, ben bunu bir sömürürüm diyor. Geri geliyor. Sen tabii o sırada çevreyle çocuklarla falan oynuyorsun orada lobide. Hatun geliyor, seninle tanışıyor. Sonra siz yukarı çıkıyorsunuz. Sen dans falan gösterirken bir yakınlık kuruyorsunuz. Sonra hatun diyor ki bana ne ısmarlayacaksın, bana ne ödeyeceksin? Sen diyorsun ki bir şey ödemeyeceğim. Sen sadece vakit geçiriyorum diyorsun. Yani sana bir şey ödeme ısmarlama alışverişi içine girmek istemedin. Yani öyle bir alışveriş yapmayacağını söylüyorsun. Ki neyse, kötü espri ya da başka şeye çekmeyeceğim konuyu, neyse. Ee, böyle bir şey olduğunu olmayacağını söylüyorsun. Hatun diyor ki o zaman işte ben adetim falan diyor. Sen diyorsun ki yalan söylüyorsun. Kız da diyor ki evet yalan <laughs> söylüyorum. Çok dürüst ve kötü bir yalancıymış.
Evet.
Sonrasında o banyoya geçiyorsunuz. Musluk kısmını anlamadım. Musluk anlamadığım bir fantezi ama deneyeceğim.
Yaşamadan anlayamaz.
Kamera arkasında anlattıkları kadarıyla garipmiş. Böyle falan çok garip şey anlamadım ama bakacağız. Musluk açılmış. Malum pozisyonda birbirinizi aynadan izlerken bu iş halledilmiş. Sonra demişsiniz ki ya da restorana gidiyoruz. Restorana girmiş. Sen hatuna bir şey ısmarlamayacağını söylesen bile menü geldiğinde ne kadar pahalı, ne kadar böyle karides, kalkan, malkan ne varsa hatun arkadaş söylüyor. Sen sadece <laughs> bir Sezar salata söyleyeyim.
Yanında su.
Evet, e, istediğini söyle zaten ben ısmarlamayacağım demene karşın kız diyor ki benim cüzdanım yanımda yok. E sonra sen diyorsun ki işte ben bunu ödemezsem şimdi aynı otelde kalıyoruz, bir problem olur vesaire deyip buraya kadarını ben öderim ama sonra giderim diyorsun. İşte ödeyip kalkıp gidiyorsun zaten. Sonra da akşam zaten asıl görüşmek için planladığın hatunla yazışıyorsunuz ve otelin yakınlarındaki restorana gidiyor. Nitekim ki o hatunla aynı, yani öğlen tanışıp birlikte olduğun Rus hatunla aynı restorana denk geliyorsunuz. Gitmiştir diye restorana gidiyorsun ama hatun hala orada olduğunu görünce çıkıyorsun, bir processing yapıp bir düşünüyorsun ne yapabilirim, bir işliyor beyni falan. Hatun arkadaşlar diyorsun ki buranın yemek zaten öğlen orada yedim deyip dürüstçe de söylüyorsun. Gidip başka yerde yiyorsunuz, o gece öyle devam ediyor.
Evet.
Şimdi burada iki vakamız senle gelip tanışıp senin paranı yemeye çalışıp güzel de bir paranı yiyen ablamızla alakalı olay. Şimdi bir kere şimdi bu Ben bunu şöyle özetleyeyim size. Şöyle aslında ele almak istiyorum. Şimdi herkes bir şekilde bir hatunla yakınlaşma süresini, flört etme süresini, onunla bir şeyler yaşama süresi, yani baştan çıkarma süresi kendince belli bir süresi vardır.
Evet.
Evet, ben bu işin eğitmeni olduğum için, dünya sıralamasında ve ülke sıralamasında iyi bir flört koçu olduğum için tabii ki hızlı bir insan olabilirim. Ama benim de kendimce sonuçta bir yol izleme planım vardır. Aşağı yukarı ne kadar süre harcamam gerektiğini bilirim. Nasıl bir dirençle karşı karşıya kalacağım baştan çıkarmada bilirim. Bunu herkes aslında kendi sınırlarını ve kendi hızını bilir. Kendi hızından daha hızlı bir şekilde bir şey oluyorsa orada korkacaksın. Hep bunu söylemişimdir. Bir şey hızlı oluyorsa ondan korkacaksın.
Kesinlikle hocam. Sana bir örnekle eşlik edeceğim. Ben Budapeşte seyahati yapmıştım. Orada bir kulübün önünden geçerken bir kadın beni kolumdan çekti. Dedi ki "Wanna sex in my place" dedi.
Hı hı.
Yani sevişmek, sevişmek ister misin benim o mekanımda demek istedi.
Benim yani benim otelimde, benim odamda gibi place o anlamlarında İngilizce bilmeyenler için.
Evet. Destek için sağ ol.
Altyazı geçtim. <laughs> Evet.
Sonra ben bu sefer artık şey yani bu çok basit olduğunu düşünüp yani hayır dedim.
Hızlı olunca insan korkar. Olması gereken.
Daha da ısrar etmeye başladı. Kolumdan çekti. Blowjob dedi.
En azından bir kere ağzıma alır. Evet.
Ondan sonra e, kolumu yani sıkıyordu bir yandan çekiyordu. Ben de fırlattım kolunu. Çektim gittim. Yani orada mesela psikolojim şuyla çalıştı. Yani ya dolandırılacağım, beni oraya gideceğim birileri dolandıracak.
Yabancı bir yerdeyim. Tanımadığım, tek başımayım.
Ya da çok kolay olduğu için belki bir virüs kapacağım şeyden dolayı yani.
Tanımadığım bir yerdeyim. Evet.
Yani yaşadığım cinsellikten dolayı yani.
Ya da hatun diyecek ki aslında ben eskortum, benim param ver.
Heh, aynen. O tarz bir şey olabilirdi. Çünkü, çünkü orada yabancı olduğumda belli aslında yani.
E tabii ki turist oldum belli.
Evet. Yani
Senin önceki olayında bu olayını ele aldığımız zaman, yani önceki olay zaten bunun aynısı. Önceki olay üzerinden devam edeyim. Şimdi ablamız demek ki avcı bir ablamız.
evet.
Böyle gelip zengin gördüğü arkadaşları tuzağına düşürüp, ağına düşürüp onlara bir şeyler ısmarlayıp kendi hediyeler almayı seviyor. Şimdi burada bazı arkadaşlar kadınlarla arası iyi olmayan, hatunlarla birlikte olmak için bir şeyler harcaması gerektiğini, yani kendi karakterini ve kendine özelliklerini ortaya koyması gerektiğini, ki bununla alakalı bir videom bayağı linçlenmişti Instagram'da. Hani bunların yeterli olmayacağını düşünen arkadaşlar diyebilir ki ya bir şeyler yaşayacaksın, ısmarlasaydın ya. Arkadaşlar olay birle bir şey yaşadığınız zaman bir şey ısmarlamak, bir jest yapmak falan bu değil. Burada çirkin bir alışveriş var. Hatun gözüne kestirmiş ve diyor ki ben ortaya bedenimi koyayım, o da benim hayatımı karşılasın. İşte otelimi ödesin, pahalı restoranlara götürüp beni gezdirsin vesaire vesaire. E zaten normal şekillerde kendi özellikleriyle, kendi karakteriyle, kendi nitelikleriyle zaten kadınlarla flört edebilen ve kadınlarla bir şeyler yaşayabilen bir insan zaten. Niye bir kadınla bir şeyler yaşamak için niye para ödemesi gereksin? Yani bu işin alışverişi niye para ve karşında seks gibi bir şeye dönsün ki? Ki Ruslarda böyle bir şey var zaten. Özellikle ülkemize gelen Ruslarda bunu maalesef yaşamış durumdayım. Hani şey diyor, Herhangi bir şey yaşamayıp arkadaş olarak görüşeceksek bile, görüşeceksek bile sen her şeyimi ısmarlamak zorundasın diyor. E, biz sevgili değiliz. E, bir şey de yaşamadık. Ben niye ısmarlıyorum? O yüzden bir Rus'la mekana gideceğiniz zaman biraz dikkatli olun. Biraz dikkatli olun. Özellikle self servis mekanlar, özellikle kahve içme kısmında falan daha önemli olabilir. En azından olayın nereye gideceğini bilirsiniz. Bak bir şeyler yaşayacağım insana bir kahve, bir bira, bir, bir viski ısmarlayıp, kokteyl ısmarlayabilirsiniz.
Hı hı.
Olay bu değil. Ama buradaki olay şu. Ne kadar bir ödeme yapman gerektiğini bilmiyorsun ve işin nereye gideceğini bilmiyorsun. O yüzden arkadaşlar bir insan ki zaten ben de hani insanla sürekli tanışmayı seven bir insan olarak yani bir otelde de bir yerde bir kadın direkt gelip kolay bir şekilde direkt benimle tanıştığı zaman bir ürperiyorum. Çünkü genelde erkeğin ilk adımı atması beklenir. Çünkü testosteron bize daha fazla. İlk adımı atan taraf karşı taraf olduğu zaman iki kere düşünüyorum. Yani acaba tezgahımı getirecek beni?
Aynen.
Hani çok kolay ulaşabiliyorsam abi cinsel hastalıklar var. Bunlarla mı acaba karşı karşıya geleceğim? Tamam beni beğenmiş olabilir. Benimle cinsel bir şey yaşamak isteyebilir ve bunu hemen yaşamak isteyebilir. Ama benim tanımam lazım. Sağlıklı bir insan mı? Oturup bir kelime konuşabilecek miyim? Tek gecelik bir ilişki olsa bile hastalık kapacak mıyım? Sürekli değişik partnerlerle birlikte olan bir insan mı değil mi? Bunu görmem lazım. Ve direkt ortaya e, ki zaten o bahsettiğim videonun da Instagram Reels'ın da aşağıya e, şeyini koyarım. E, linkini koyarım. Orada da diyorum ki gece kulübünde tanımadığım bir kız geliyor ve benimle direkt fiziksel temasa giriyor. Sürtünmeye başlıyor ve bana diyor ki bana bir al.
Evet yani.
Ve Özbek ki Özbekleri sevmem de bu arada ben. Çünkü ben turizmde çalıştığım zaman sürekli Özbekleri falan gördüğüm için istemiyorum. Yani sevmediğim bir topluluk, öyle söyleyeyim sana. Hani ırkçılık gibi değil ama sevmiyorum. Her insanı seveceğiz diye bir şey yok. Çünkü ırkçılık olsa da ben zaten Türk olduğum için Türkleri seviyor olmam lazım. O zaman Özbekleri savunuyor olmam lazım. O yüzden bana ırkçı deme saçma olur. Her neyse işte ya dedim ki hani ne birası hani git dedim var orada. Ondan sonra kovdum hanımefendiyi kafamdan. Sonra demek dedi ki yani bir tane birayı ısmarlayamıyorum, bir tane birayı ısmarlayamıyor musun? Bu ne cimrilik var? Hayır. O olay o değil. Ben gece kulübünde tanıştığım kızlara bira, viski bunu ısmarlamak, bunu paylaşmakta sıkıntı yaşayan biri değilim. Sebepsiz yere bir anda bana direkt ya diyorum ya bak şimdi ben mekandan birileriyle birlikte olup orada hani insanlarla flörtleşebilen, birlikte olabilen bir insanım. Ama benim bir direncim var. Karşılaşmam gereken ve çözmem gereken bir direnç var erkek olarak. Bu kadar kolay ulaşamam. Bir anda böyle olunca bir dedim bir dakika ne oluyor?
Evet.
O kadar beğendiyse hani kendisinin ısmarlamasını beklerim zaten. Hani bu direkt o ısmarlasın kafasında değilim, hani öyle bir düşüncem yok da direkt gelip hani daha merhaba nasılsın demeden daha ismimi sormadan direkt fiziksel temasa girip bana biri ısmarlayınca Sıkıntı.
Bu arada ısmarlayan kadınlar da var yani. Şimdi sadece böyle şey değil.
Tabii canım, gece kulübünde benle çıktığım mekana da görmüşlüğüm var yani.
Tabii.
Öyle şeyler yaşadık biz beraber. Görüyorsun bunları.
Tabii.
Ya şöyle bir şey işte arkadaşlar. Aslında işin özü şu. Bir şeye ne kadar kolay ulaşabiliyorsa ya da babamın çok sevdiğim bir sözü vardır. Beleş peynir sadece fare kapanında olur. Ne kadar hızlı bir şekilde sana denk geliyorsa orada bir sıkıntı olma ihtimali yüksek. Bu mekanda bir şeyler ısmarlatma konusu hakkında da hani ufaktan bir şey söyleyeyim. Ben olsaydım orada yapacağım şey direkt tuvalete gidiyorum ayağına giderdim. Ya da bana bunu söylediği anda garsonu çağırıp siparişler iptal deyip oradan kalkardım. Yani çünkü hani bir şey ısmar, en fazla der makul bir şey ısmarlarım. Öyle benim de yemediğim bir kalkandır, karidestir bunlar. Ne bunlar bu? Bu şov bu iş bu. Ya tamam bir tane efendim beyti söylenir. Ülkemizin mutfağını tanıtırım. Bir hamburger söylerim, hani açtır karnını doyururuz. Buraya kadar gelmiş, turizme gelmiş bir mesaimiz var. Hanım, hanımefendi bir geçirmişti bir zaman. <laughs> Bir mesaimiz var. Bir su içirmişliğimiz var ama gidip de ya karidesli kalkandı. O sonra hesap bana kalkıyor. Yani ye hani paran yok. Tavuklu salata ısmarlayayım sana.
Bu arada sen ödersin deyince kalkanı iptal etti. Karides, kalamar sadece onları yedi yani. O dedi şey yani. İndirim yaptı yani.
Aa, aa sağ olsun ya, indirim de yapmış. Neyse arkadaşlar, böyle zorlama, emrivaki şeylerle karşı karşıya kaldığınız zaman ödemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Hani bir kahve, bir bira, bir viski belki bir, ya o senin kazancına göre ısmarlanabilir ama hak ediyorsa. Yani gideceksin öyle masayı donatacaksın falan filan, o olay yemez. Bir gün bir tane hatun arkadaş vardı. Date'e geç geldi. Kendi çağırmış olmasına rağmen, sürekli yoldayım geliyorum demesine rağmen yarım saatlik yolu bir saat geç kalarak geldi. İşte ben zaten kahvemi içmiştim. Bu pasta aldı, yukarı çıktık. Ben çok pastaya dokunmadım. Bana sokuldu böyle, bana şey diyor. E, bana kahve alsana diyor. Dedim ki I'm not your daddy dedim. Ben senin babacığın değilim. Git dedim kahven orada, git al dedim kahveni. Bar orada dedim. Çünkü ben geç gelmişsem diyor ki bak diyorum ki kusura bakma seni beklettim diye böyle bir hani laf atıyorum. Kız şey diyor. Önemli değil falan. Ben bir de böyle benimle alay ediyor. Arkadaşlar bu tarz olaylarla karşı karşıya geldiğiniz zaman kimseye bir şey ısmarlamak zorunda değilsiniz. Kimsenin egosunu şişirmek için insanlara bir şey ısmarlamak zorunda değilsiniz. Makul şeyleri makul zamanlarda ısmarlarsınız. Evet dostlarım, ben doğaçlama bir şekilde Efe dostumuzun anlatmış olduğu bir ilişki deneyimini size doğaçlama olarak yorumladım. Ve programımızın konsepti olan sen olsaydın ne yapardın? Bu durumu yaşamışsan ya da bunu yaşayacak olsaydın ne yapardın? Gördüğün, duyduğun şeyler varsa yorumlarda bizlerle paylaşabilirsin. Ben mister Deer, Efe'cim ayağına sağlık, geldin burada bize vakit ayırdın, anlattın.
Sağ ol, sağ ol hocam, sağ olasın.
Bir başka videoda görüşene kadar ben mister Deer. Bay bay.